Herkese merhabalar arkadaşlar. Bilin bakalım Ayla şimdi ne yapıyor? Ne yapıyorsun Ayla?
Ödev yapıyorum.
Ne ödevi anneciğim?
Matematik ödevi.
Matematik ödevi. Zor mu? Kolay mı?
Çok az zor.
Sen hallediyorsun herhalde zaten.
Evet.
Aferin sana. Peki şimdi ne yazacaksın?
Şimdi şurayı yapsam. Şuranın matematiğini.
Daha önce harf ödevin mi vardı yazma?
Evet, bakın.
Bakayım. Aa, bakın arkadaşlar, Ayla harfleri yazmayı öğreniyor. Sen kaç yaşındasın Ayla?
4,5.
5 yaşına girmene az mı kaldı?
Aa, çok az.
Çok az kaldı değil mi?
Şu an Mayıs'ın tasında göstereyim mi?
Göster.
Arkadaşlar.
Kaç o sayı?
Mayıs'ın 18'i.
Evet, Mayıs'ın 18'i.
İşte şurada.
Onu aşağı kaydırmaya baban yapsın anneciğim. Orada. Tamam.
İşte şuradayım.
Evet. Şimdi kaçta? Bugün Mayıs'ın kaçı?
Bugün Mayıs'ın 1'i.
Hı hı, tamam.
Ondan sonra ikisi, biliyor musunuz ben bale dersi gideceğim. Bale de işte burada.
Evet, doğru. Bale dersin ayın 3'ünde.
Evet. Ayın içinde.
Heyecanlı mısın baleye gideceğin için?
Çok.
En çok balenin nesini seviyorsun?
Elbisesine.
Elbisesini. Hareketlerini seviyor musun?
Çok.
Peki daha önce Ayla jimnastiğe gitmiştin ya.
Evet.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Bale.
Bale mi? Bakalım. Git orada öğrenirsin, dans edersin. Onu da arkadaşlarla paylaşırız.
Evet.
Bakalım Ayla neler yazıyor?
Küçük adam.
Aa, Ayla'nın babası Volkan da geldi, bir gitti. Evet, Ayla şu an meşgul, ödevini yapıyor.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Beğen tuşuna basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.